Daha önce geçmişiz.
Aslı'yı ararken biz de kaybolduk. Keşke labirenti havadan görebilseydik.
Aslında bir yol var. Zeppelin'le labirentin üstünden uçabiliriz.
Evet, ben Zeppelin'i hepten unutmuştum. Ee, şimdi çıkışı nasıl bulacağız?
O da kolay. Bu ipi takip edeceğiz.
Gel yine sarılmak istiyorum sana.
Ee, hiç gerek yok. Ben böyle iyiyim.
Bunlar ne yapıyor be?
Hey, çim adam, başın yeşermeye başlamış.
Ne oldu anneciğim, uykun mu geldi bebeğim? Yatağımıza gidip yatmak ister misin?
Can iyi midir acaba?
Ha?
Mert'in başına bir şey gelmiş olabilir mi?
Nereden görüyorum?
Onları tehlikelere karşı kim koruyacak şimdi?
Seni yatağına götüreyim mi anneciğim? Tamam. Ama düşeceksin oradan, korkuyorum.
Aslı! Aslı!
Aslı! Aslı!
Can'la Mert'in sesi kulağımda çınlıyor. Beni anlıyorlar herhalde.
Döbe.
Aa, iyisiniz. Kaybolmamışsınız. Beni çok şaşırttınız.
Karnın acıktı mı? Yemek yiyecek mi?
Demek ki neymiş? Aslı da kaybolabiliyormuş.
En önemlisi biz de başımızın çaresine bakıp Aslı'yı kurtarabiliyoruz.
Anlaşıldı, tamam. Size bir daha ablalık yapmayacağım.
Hadi kolunun üstüne koy kafanı, öyle yat.
Görünen o ki büyümüşsünüz. Hey çocuklar durun. Çim adamım düştü. Beni yere indirin, onu alacağım.
Çim adamı mı? <laughs>
Hadi gel. Daha Pulsar'ı arayacağız.
Unuttunuz mu? Çim adam ipuçlarından biri. Pulsar'ı bulmak için ona ihtiyacımız var.
Ne oldu, düşecek mi?
Labirent çok büyük ve pulsar çok küçük. Bu samanlıkta iğne aramak gibi.
Elimizde ipucu olmadan bulamayacağız.
Dolaptan çıkan ipuçları vardı.
Sorma. Ben ip yumağını labirentte kullandım. Bitti.
Ama işimize de yaradı. Yoksa hayatta labirentten çıkamazdık.
İpuçları gereken yerde kullanılınca.